Türkiye'de kadın yoksulluğu diye bir gerçek var başkanım. Belki izleyiciler bunun ne olduğunu tam olarak anlamayacaklar neden bahsettiğimiz ama ben şey düşünüyorum hep. Kadın şiddeti, kadına karşı şiddet genelde evlerde olur, ev içinde olur özellikle metropollerde. Bunun da belli başlı sebepleri vardır. İşte ev içindeki geçimsizliktir, maddi olanaksızlıklardır falan filan. Ee, kadınlar geleneğimizde, Türk geleneğinde bu var. İşte annelerine bakarlar, babalarına bakarlar. Biraz burada onun notunu almışım. Yani özellikle yaşlı, hasta ya da çocuk bakım yükü nedeniyle iş gücünden dışlanıyorlar. Bir gelir elde edemiyorlar. Dünyada da bunun yine siz de geçen gün sohbet ettiğimizde bahsetmiştiniz. Çok örneği var. İşte özellikle mesela benim ilgimi bu çekmişti. Fransa'da tek ebeveynlere destek var. İşte sosyal konut önceliği tanınıyor. Anahtar Parti kadınların ekonomik özgürlüğü ve bakım yükünün kamusal paylaşımı için ne öneriyor? Yani bu kadınlara maddi olarak destek olacak, manevi olarak destek olacak bir partidir diye düşünüyorum ben Anahtar Parti ve bir baba ocağı gibi.
Evet. Tabii. Evet.
Biz bunu geçen kadın arkadaşlarımızla tartıştık. Baba ocaklarına dönemezler ama bize gelebilirsiniz diyorum.
Evet. <laughs> Şimdi kadın konusu bizim yumuşak karnımız.
Ne öneriyorsunuz?
Kültür ve medeniyet olarak böyle söyleyeyim. Dolayısıyla bir zafiyet sezilmeye çalışıldığı zaman devamlı oradan vurulur. Bizim geleneğimizde mesela Hazreti Peygamber'in cennet annelerin ayağının altındadır. Annelere verilen önemin biliyorsunuz medeniyetimizin en önemli taşlarından bir tanesi olduğunu görüyoruz. Bunu ben çok değerli buluyorum. Fakat yeterli görmüyorum. Kadını sadece anne vasfıyla anmanın toplumsal cinsiyet açısından eksik olduğunu düşünüyorum. Kadın elbette annedir ve bu çok değerlidir ama aynı zamanda kadın kadındır. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet açısından kadına kadın olarak değer vermenin daha önemli olduğunu düşünüyorum. yüz kırk altı ülke içinde toplumsal cinsiyet konusunda yüz yirmi dördüncü sıradayız. Bu çok büyük bir ayıptır. Bu bize çok önemli dersler vermesi gereken bir sıralamadır. Elif Hanım, bilmem farkında mıyız bilmiyorum. iki bin yirmi dört yılında dört yüzden fazla kadın öldürüldü. Bir o kadar da yani üç yüz civarında da şüpheli ölüm vakası var. Ve bu kadın ölümlerin çoğusu yakınları tarafından maalesef. Büyük bir sosyal problem. Yani sokaklarında kadınların öldürüldüğü bir ülke, yaşanabilir bir ülke sayılmamalıdır. Kadın cinayetleri behemhal önlenmelidir. E, bu konuda ne yapabiliriz? Özellikle büyük bir kampanya düzenlememiz lazım. Kadın eşitliği konusunda. Ben bir sempozyuma katılmıştım. Sempozyumda bir kadın meslektaşımız biraz da eleştirel olarak dedi ki, yani biz cenneti kadınların, annelerin ayağının altında olarak görüyoruz ama artık kadınlarımız dünyayı da istiyor. Çok değerli buldum bunu.
Ötelemememiz lazım kadın sorununu. Artık kadınlarımız dünyayı da istiyorlar. Mesela bizim İslami olarak gördüğümüz başörtüsü sorunu bir ölçüde kadının dünyevileşmesinin sonucu. Başörtüsü örtmek suretiyle avukat olmak istiyor, doktor olmak istiyor kadınımız, gencimiz, toplumsal sorumluluklar yüklenmek istiyor. Bir kadın başbakanımız oldu, kadın bakanlarımız var. Bu konu çok önemli aşamaları geçtik. Artık bu noktadan sonra geri dönemeyiz. Dolayısıyla kadın konusunda çok duyarlı politikalar gerçekleştirmemiz gerekmektedir. Tabii bu feminizm konusu ayrı bir konudur ama belki klasik feminizm biraz radikaldir, fundamentaldir ama feminizm geldiği noktada da uygun bir şey vardır. Kadın erkek eşitliğinden daha ziyade kadın farklıdır. Kadının farklılığını kabul etmemiz lazım. Bu farklılıklar üzerine temellendirebileceğimiz bir yaşam standardı geliştirmemiz lazım. Burada belki önemli konulardan bir tanesinin de şu olduğunu düşünüyorum. Elbette aile bizim toplumumuzun temelidir. Aileyi bitirirseniz toplumu bitirme aşamasına gelmiş olursunuz. Ve ailenin mihenk taşı da kadındır. Ee, kadın e, çoluk çocuğunu yetiştirmede babadan daha önemli bir role sahiptir. Baba çekip gider, kadın çoluk çocuğuyla meşgul olur. Fakat aynı zamanda kaliteli iş gücünde kadının da önemi bugün malumdur. Toplumumuzun yarısı kadın. Kadınların çalışmadığı bir ortamda gelişmeyi sağlamak mümkün değildir. Dolayısıyla en azından kaliteli iş gücüne kadınlarımızın dahil edilmesi gereken, dahil edilmesini gerektirecek bir takım faaliyetler içerisinde olmamız lazım. Ama bunu yaparken toplumsal normlara da dikkat etmemiz lazım. Örneğin çalışmak ister kadın, bu onun hakkıdır. Hem insanlık hakkıdır hem anayasal hakkıdır. Ama mesela onun iş saatlerini aile ortamını zedelemeyecek derecede daha esnek kurallara bağlamamız mümkündür. Böylece hem kadın eğitimi hem kadın istihdamını sağlamada toplumsal normları da ihmal etmeden bir gelişme sağlayabiliriz kanaatime göre.
Aslında çok güzel bir şeyden bahsediyorsunuz. Pozitif ayrımcılık. <laughs> Anayasal olarak da pozitif ayrımcılık.
<laughs> Evet.
Evet, çok mantıklı. Kadınlar çok mücadele ediyor bununla. Günümüz Türkiye'sinde kadın cinayetleriyle biz mücadele ediyoruz.
Evet.
İşte bu boşanma aşamasında olduğu eş, kardeş, baba, her şey olabilir. Çok basit sorunlar yüzünden insanlar şiddete yöneliyorlar. Bu da temelde aslında tek bir şeyle çözülebilecek durum. Eğitimle. Yine eğitim, eğitim, eğitim.
Evet, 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 evet.
Şimdi aile yılı ilan edildi bu sene biliyorsunuz.
Tabii, evet.
Aile bizim için kutsaldır. Bilinçli aileler kurmak belki buradaki şiddeti, belki buradaki sorunları, problemleri çözecek. Ben öyle düşünüyorum. En önemli maddelerden biridir. Yine de eğitim hepsinin temeli.
Evet, mutlaka öyle, evet, mutlaka öyle.
Başkanım.